Bugün size hem damak zevki hem de beslenme bilincini aynı anda düşündüren bir tariften bahsedeceğim. Zencefilli gingerbread dilimleri. Bu geleneksel zencefilli ekmekten ilham alan ama gluten içermeyen, fırın gerektirmeyen bir dilim tatlıdır. Tariflik hamur yulaf unu, Hindistan cevizi unu, yer elması gibi whole food malzemelerle hazırlanır. Baharatlar içinde özellikle zencefil, tarçın ve karanfil vardır. Bu baharatlar sadece tat vermekle kalmaz, aynı zamanda metabolik ve iltihaplanma yanıtları üzerinde olumlu etkilere sahiptir. Zencefil, klinik çalışmalarda sindirim konforunu artırdığı, inflamasyonu azaltıcı etkileri bulunduğu gösterilmiştir. Tarife bakınca görüyoruz ki bu dilimlerde elma püresi ve pekmez gibi doğal tatlandırıcılar var. Rafine şeker yerine bu tip maddelerin kullanılması kan şekeri dalgalanmalarını nispeten daha yumuşak hale getirebilir. Ancak unutmayın, bu dilimler hala hızlı sindirilen karbonhidratlar içerir. Bu yüzden kan şekeri kontrolü açısından porsiyon yönetimi önemlidir. Tarifin üstünde ayrıca karamel ve portakal çikolata ganajı var. Bu katmanlar şeker ve yağ miktarını artırır. Bu tür katmanlar lezzet perspektifinden harika olsa da metabolik hedefler açısından dikkatli olunmalıdır. Burada ana mesaj şu: beslenme bilinciyle hazırlanmış tatlılar klasik tatlılara göre daha kontrollü glisemik yük sağlayabilir. Ancak tatlılar her zaman enerji yoğun, şeker, yağ içeriği yüksek olabilir. Bu yüzden bu tür tarifleri nötr bir özgün beslenme takviyesi gibi değil, ara sıra keyif ve kültürel lezzet olarak değerlendirmek daha doğrudur. Sonuç olarak bu zencefilli dilimler baharatların fonksiyonel özelliklerini kullanır ve gluten özgür bitkisel bazlı malzemeler içerir. Ancak enerji ve şeker içeriği nedeniyle sık ve yüksek miktarlarda tüketmek metabolik dengede olumsuz olabilir. Besin profili yaklaşımı bir tatlıyı sağlıklı ilan etmek için tek kriter değildir.